Selam gençler, UpLife Academy olarak Sevilla'da sizin için Sevilla Üniversitesi'ni ziyaret ettik. Burası bin beş yüz beş yılında kurulmuş İspanya'nın en köklü üniversitelerinden bir tanesi. Aynı zamanda devlet üniversitesi. İspanyolca bölümler çok olmakla beraber İngilizce bölümlerde bulabiliyorsunuz. İngiliz dili ve edebiyatı, turizm, eğitim ve mühendislik alanlarında da burada çok uygun fiyatlara eğitim görebilirsiniz. Hemen Plaza de España'nın yanında ve çok güzel bir bölgede yer alıyor. Eğer İspanya'da okumak istiyorsanız burayı listenize ekleyebilirsiniz. Avrupa'da okuyorsunuz ve İspanya geziye geldiniz, özellikle Sevilla'ya geziye geldiniz. Size bazı lokal mekanlar tavsiye edeceğiz. Bunlardan biri arkamda gördüğünüz Bodeguita Romero. Burada çok güzel tapaslar yiyebilirsiniz. Lokal en ünlü yerlerden biri. Gelince mutlaka burayı ziyaret edin çünkü tapaslar üç buçuk euro ile beş buçuk euro arası değişiyor. Hem bütçe dostu hem de yerel lezzetler tadabileceğiniz bir yer. Ara sokaklarda dolanırken çok tatlı bir kahveciye denk geldik. Bu ara sokaklarda dolanırken buraya gelip bir kahve içebilirsiniz.
UpLife Academy olarak Sevilla'yı sizin için keşfettik. Çünkü üniversite yolculuğunda size rehberlik etmek istiyoruz. Eğer sen de üniversite yolculuğunda kendine bir yön arıyorsan biz buradayız. Eğitim fırsatları, destek programları ve sana özel yol haritaları için bizimle iletişime geç. Ve unutma, bu sadece bir başlangıç. Benzer içeriklerin devamı geliyor. O yüzden bizi takip etmeyi unutma.